L G televizyonda seri numarası, model numarası veya üretim tarihi gibi bilgileri nasıl öğrenebilirsiniz? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Televizyonların bazen seri numarasının yazılı olduğu etiketi temizlik nedeniyle silinmesine, düşmesine veya yırtılmasına neden olabiliriz. Bu bilgi bize bazı konularda destek almamız için yardımcı olabilir. Televizyona yazılım atmak istediğimizde veya arızalandığında ilk lazım olanlardan birisi bu bilgilerdir. Bunların dışında serviste televizyonla alakalı bir işlem yaptırmak istediğinizde yine bu numaralarda ihtiyacınız olabilir. Peki bu bilgileri nasıl öğrenebiliriz? Televizyon açık konumdayken kumanda üzerinden üst üste üç defa mute düğmesine basın. Ekranda model bilgileri görünecektir. Eski modeller için Home yani ev tuşuna, daha sonra ayarlar ve daha sonra destek menüsü. Buradan da ürün ve hizmet bilgisi adımlarını takip ettikten sonra son olarak tamam düğmesine basarak bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.